ELECTROLUX Ultimate 800 serisi dik süpürge şarjlı. Kutu açılışı videosuna hoş geldiniz. Hep birlikte açıp deneyip göreceğiz. Bakalım nasıl bir ürünle karşılaşacağız. Media Market'teki arkadaş öve öve bitiremedi. Dyson alacaktık. Bunu aldık, çıktık mağazadan. Bugün aldık. 21 bine aldık. 9 taksit yaptı. Evet. Bir tane böyle bir kafa çıktı. Teleskopik boru. Filtre yıkanılabilir. Batarya. Süpürgenin kendisi. Böyle bir ürün. Evet, çekiyorsun değil mi? Atıyorsun. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Bir tane daha başlığımız çıkıyor. Evet. Aralara giren başlıktan. Buradan sök tak yapabiliriz. Günden atkılı başlıklı çıktı. Bunu buraya takabilirsin. Şu şekilde tık diye takabilirsin. Standımız burada. Görüyorsun. Şarj aletinin adaptörü çıkıyor. Bataryamız çok şık. Şu arkaya geliyor. Bunu birlikte takacağız. Bu stand için koyuyorum. Şimdi ne geliyor? Evet, standımızın olmazsa olmazı. Evet. Cihazı buna takıyoruz bu şekilde. Takıyoruz. Ama öncelikle ne yapıyoruz? Şunu takıyoruz. Devam. Bunu takıyorsun ki buraya böyle tam otursun. Okey. Bunu takıyoruz.
Şu şekilde. Bundan sonra başka ne kafamız çıkacak? Bir tane daha kafamız çıktı. Bir tane daha kafamız çıkıyor. Evet, bir tane daha kafamız çıkıyor. Evet, bu çıktı. Turbo koltuk başı. Bunu da buraya koyuyorum. Evet, takıyorum. Buradan basıyoruz. Takması çok kolay. Çıkarması da çok kolay. Ha, bu filtre yedekmiş. Gördün mü? Yedek filtre. Aslında direkt tamam. Bu kadar.